Temi Top 25'e ne ke?
Tekrardan merhaba.
Ben uçak mıyım lan he?
Bugün Temin Top 25 ile beraber uçuyoruz.
Temi Top 25.
Uçmaya hazır mısın?
Beni bir sal ya uçak. Oldum internetim. Kötü diye sal lan beni.
Aha, adam kendine geldi. <laughs>
Temi Top 25. Oh kurtuldum. Şu manyaktan.
Yani biraz gelişmiş olabilirim. Ya da gelişmemiş de olabilirim. Sıkıntı büyük kardeş yani. Tamam, gelişmemişim. Sıkıntı küçük kardeş yani.
Ulan şarkı söyleme sırası değil.
Lan ne Winter'mış arkadaş ya. Winter'ınız. Ver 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 ver. Ve bu arada arkadaşlar 30 abone özel video çekmiştim. Edit yapmıştım. Eğer videoyu sevdiyseniz 50 abone özel tekrar edit yaparım.
At Kral konuşma seansı.
O video yapacağım diye 100 saat uğraşmıştım da. Emeğe saygı la, emeğe saygı. Neyse ki bayağı abonemiz olmuş. Hepinize destekleriniz için çok teşekkür ederim. Böyle daha fazla videolar gelir yani. Yani koçum gelmezse yapıştırırız. <coughs> Aa, bana ne bundan gelmiş. Senin var. Ben şunu göndereyim de dur. Ben şunu bir 100 yapayım geliyorum. Beyler bu arada vazgeçtim ya. Bana ne? 40 yapayım yeter. Doldur doldur doldur. Doldur doldur çantaya yakıtları her zaman. Bu oyunun amacı buysa hayatın amacı ne zaman? Uy. Hadi Pışınata. Aa. Hop tırşınata. Kardeşim ben hadi yallah. Oyunun seslerini kapattım abi. Sen mene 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 mene. Ma ma mamla show. O o o o show. Ben ne zaman havaya kalkacağım? Doldurmamışım ki. Hayda. Ekle he. Tamam. Ha şöyle ya uçabiliriz. Hadi hadi. Bugün Arap olur muyum bilmiyorum. Eğer Arap olursam da. Money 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 money. <laughs> Aha yallah bir gidiyoruz. Hı, Arap oldum. Sizi satın alacağım. <laughs> E bu mu yani? Bakın beyler. Aa dışınata. <laughs> Öldüm. Sıfırla kardeşim şuraya. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim. Adam gel bismillah. <laughs> Köpek. Adam. Gel bismillah. Kedi. Git bismillah. Oğlum. Şu asalete bak ya. Şu asalete bak. Asalete bak. Asalete ya. Ya bu kadar insan yakışıklı olur mu ya? Dıt. Bu da roket. Roket alır mıyım? Alırım. Hayır almam. <laughs> Paket, paket, paket. Yok baget ekmek. Bu da aynısı. Eli capacity. Hadi şimdi bunu da toplayalım. Nasıl lan? Ha, takır takır geliyor. Bu bir saat sonra anca dolar da neyse. He, sonunda doldu. ATT Kral. Piu. Ulan bir tane daha zıplamadım ya. What? What? Tamam şimdi bir 50 para daha gelsin. Hop na. Gel lan buraya. Hop tahta roket. Yallah lobi hadi yallah yallah yallah. Aha Müslüman Arap bizi. Aha Müslüman Arap para. <laughs> Oğlum yandaki adamın şeylerine bak lan. Ara var, şeyler var. Oho. Biz daha ilk bölgeye de gelemedik. Huya! Bekle bir dakika. Aklıma bir şey geldi. O sırada olmazken benim halim. Bana. Ne yapıyorsun oğlum sen? Lan sen mal mısın? Ana biz bunu nasıl atıyorduk lan? Nasıl atıyorduk lan biz bunu? Ya yallah lobi. Aa. Bak. Bak ne yapıyor biliyor musun? Girdi şuraya. Ha üstüne özürüm oğlum seni. Özürüm lan seni. Özürüm lan seni. Oğlum özürüm lan seni. Oğlum ezerim lan seni. Aa, dur ben bunu yavaş yavaş dışarı çıkartırım. Dur bekle bir dakika ya. Aa dur.
E hani? Ben seni oraya götürmem gerekiyor illa. AFK bırakmış bu kesin ha. Ben bunu oraya götüreyim. Şaka. Beraber götüreceğiz. Of of. Oğlum sen niye giriyorsun oğlum? Sen niye giriyorsun lan buraya? Ha? Niye giriyorsun? Senin burada amacın ne? Bir saat çıkaracağım seni, uğraşacağım ya. Ya oğlum git ya. Burada ben şuraya götürebilirim de orada zıplaması gerekiyor. Of of. Bu kız var ya bu kız. Beyler ne yapacaksınız biliyor musun? Ben buna gıcık oldum. Cigerke. Fru cigerke. Geleceksiniz abi şuna. Ha bak. Bunu banlayın, bir de report edin. Bana ne? Ha götürüyorum. Ya oğlum ya bir git ya. Bir... Oh! Oh! Gitti. Gitti. <laughs> Yarım saat bununla uğraştım abi ya. Ben kasılacağım diye yarım saat bununla uğraştım. Ben bir tane 50'lik doldurunca. Bunu editle söyleyecektim de neyse. Hop. Can can. Can can. Can can. Allah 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 Allah. Da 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 da. Money is great. Dun dun. Dun dun. Hop çuppala. Bir tane de ekleyelim ya. Dın dın. Dın dın. Yo kız neydi ya? 2 saat kızla uğraştım. Hikmet var ya acayip fazla güler. Bir saat kızı çıkaracağım diye uğraştım ya. Senin kafa. <laughs> Haydi bakalım. Lan yiyor mu girmek? Niko, Nicot. Gir lan ha. Yiyor mu? Yiyor mu oğlum ya? Yiyor mu? Hadi gir, gir. Hadi de şuraya. Hadi de. De, de. Hadi, hadi, hadi. Yiyor mu? Ha, yiyor mu? Za, za.
Za za z. Bom bam. Bom bam. Bom bam. Fırlat. Tahta roket. Hadi bakalım. Nereye kadar gidiyor bu? Beyler anca buraya kadar gelebildim. Parkur yapak. Vaa! Bu şunu. Benim çift zıplamam var. Gel bismillah. Ahmet aklına ne geliyor? Hikmet'in bana o kızı dışarı atmaya çalışırkenki gülüşleri. Tamam işte onları kafana takma. Zaten aldın ödülü oğlum. İyi yaptın. Gerçekten zor Cloud İslam ofisini yendin. Biraz para ve biraz fet bir şey. Ne dedi lan orada? Okurum ben. Okurum ben orada. Evet arkadaşlar. Hepinize tekrardan merhaba. Oğlum ben girişte soru karıştırıyorum da. Neyse arkadaşlar bu videonun burada sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Hadi bay bay.